Buzdolabından 1 kilo bonfilemi alıyorum. Bizim kasap sağ olsun temizliyor. Fakat böyle arada sinirler kalmış olabiliyor. Bu sinirleri de eğer sizin kasapta bırakırsa, bu böyle belli ki küçük bir dananın bonfilesi. Öyle hafif hafif bıçakla bastırarak çıkarabilirsiniz. Bunu 5 santimlik küplere ayırıyorum. Bu et aslında böyle güzel bir tencere eti. Anadolu'nun kayısılı etine, Faslıların tajinine, Fransızların bu boeuf bourguignon diye kendileri çok övündükleri ete bir taraftan göz kırpıyor. Özelliği incirli olması. İncirin böyle çıtır çıtır çekirdeklerini hissedebiliyorsunuz. Çoğu yaptım böyle hani ben yok yani şimdi incirle yani tatlıyla eti yiyemem diyenler bile bunu yedikten sonra zaten çoğu önce soğan zannediyor ama bu tatlılık, bu alttaki tatlılık nereden geliyor diye çok güzel gülümseten ve insanı mutlu eden bir yemek oluyor. Benim de hani insanın bir sürü tarifi oluyor ama bu galiba benim hani içlerinde en en çok sevdiklerimden bir tanesi. Etlerim hazır. Şimdilik bunları kenarda bekletiyorum. Çünkü bütün malzemeler hep bir arada pişecek. Onun için 3 tane soğanım var. Etle olmazsa olmaz. Hiç kesmeden yuvarlak halkalara ayırıyorum. Yaklaşık birer santim kalınlığında. Piştiği zaman bu soğanlar böyle halka halka çıkacaklar ve ağza da öyle gelecekler. Soğanlarım tamam. 2 tane de havucum var. Ortadan ikiye bölüyoruz. Sonra tekrar ortadan ikiye bölüyoruz. 1 santimden biraz küçük karelere ayırıyorum. Bir kırmızı bir de yeşil biberim var. Onları da hem renk olsun hem de böyle uzun şeritler içerisinde olsunlar diye. Önce çekirdeklerini çıkarıyorum. Sonra bastırıp iyice şeritler şeklinde doğruyorum. Sarı biber, büyük dolmalık kırmızı ve yeşil biberler popüler oldu. Ama unutmayın onların hepsi yurt dışından geliyor. Hani hem bir sürü yurt dışına giden milli servet, hem doğallıklarından ben çok emin değilim. Olabildiğince bu memlekette yetişen biberleri kullanmakta fayda var. Bu baş kısımları da ziyan olmasın diye etrafından alabilirsiniz. Zaten karıştıklarında çok güzel olacaklar.
Bu ıslık sesi duyabilirsiniz. Bu bizim eski binamızın arada hani ben buradayım, eskiyim ama çok da güzelim deme sesi. Bize de hafif bir üşüme de arada getirse çok güzel bir mutlulukla dinliyoruz bu sesi. Artık tencereme alabilirim. Bu yine bizim ülkemizde üretilen tamamen yerli bir döküm tencere. Şimdi altını bütün çift şeritli ortadaki yoncası ve büyük dairesini yakıyorum. Şimdi 7 çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bu bizim bütün yemek için ihtiyacımız olan zeytinyağı. Sonra etrafı da yağlansın diye önce etlerimi mühürleyerek başlıyorum. Mühürleme aslında şu, dışını hafif yakıp içindeki suyun etin içinde kalmasını sağlayan bir yöntem. Şimdi et böyle sularını bırakmaya başladı. Ve yağ ile o suyun karışmasından nefis bir koku çıktı. İnsan böyle bile yiyesi geliyor. Etlerimi mühürledim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden soğanlarımı alıyorum. İçine böyle atıyorum. Şu an hani çok meşhur bu restoranlarda da epey popüler olan fajita var. Böyle parça etleri getiriyorlar. Yanında güzel bir soğanla, o soğanın lezzeti yemede yanında yat oluyor. İşte aslında bu et suyunun içerisinde çevrilmiş soğanlar. Dışları hafif kahverengileşecek ve böyle zaten şimdiden küçük halkalara ayrılmaya başladılar bile. Soğanlarım çok güzel kahverengileştiler. Daha fazla öldürmüyorum çünkü iyice artık o 2 saat 3 saat piştiğinde artık yok olurlar daha fazla öldürürlerse. Böyle siz de bir pazar günü birazcık et, belki köfteyle böyle soğanlar yapsanız bile inanılmaz bir yemek olur. Altını şimdi kapatıyorum çünkü çok hızlı yanar. Soğanları da etlerimin yanına yerleştirdim. Şimdi böyle arada ihtiyaç olabilir, bazen olmayabilir. Bir çorba kaşığı daha zeytinyağı ekliyorum ki biberlerim rahat kavrulabilsin. Biberlerimi bir dakika şöyle çevireceğim. Onların da o renklerini yitirmemeleri için çok fazla pişirmeyeceğim. Biberlerin üzerine böyle hafif bir sarılık geldiğinde tamamdır.
Havuçlarımı da hızlıca atıyorum. Bunlar burada olurken ben de 5 diş sarımsağım var. Bazıları büyük dişler. O yüzden ortadan ikiye ayırıyorum. Bunları da içine atıyorum. Şimdi bütün hepsini içeriye geri atıyorum. Etim, biberlerim ve soğanım. Bu şekilde kabaca karıştırıyorum. Şöyle bir şey yapacağız. Ben istiyorum ki bu sulu bir tencere yemeği helmeli olsun. Onun için 2 çorba kaşığı un ekleyeceğim. Normalde bunu hafif kavurmak lazım ama şöyle bir numarası var. Bir kaşık unu böyle serpiyoruz. İkinci kaşık unu da iyice kar yağmış gibi etrafına serpip tencereyi altını en kısa alıyorum. Böyle 5 dakika bekleyecek. Ben de o sırada fırınımı 160 dereceye ayarlıyorum. Alt ve üst pişecek. Şimdi etime bunun haricinde birkaç tane baharat ekleyeceğim. Bunlardan ilki bir çorba kaşığı 4 renk karabiberim. Onu ekleyeceğim. Daha da önemlisi defne yaprağım var. Normalde biz böyle balıklara falan kullanırız. Çok alışık değiliz ama bu tarif için 10 yaprak defne yaprağı kullanacağım. Onun haricinde biber salçam, et suyum, normal suyum ve yarım bardak da şarabım var. Şimdi açtık. Kar taneleri gibi olan un iyice kendini bıraktı. Tekrar bir çeviriyorum. Önce bir avuç 4 renk karabiberimden etrafına serpiyorum. Bunlar kıtır kıtır ağızlarına gelecek yiyenlerin. Defne yapraklarını karıştırıyorum. Şimdi bu tavuk suyumuz bizim çok özel yaptığımız bir tavuk suyu. Fırında birazcık bekleyip ondan sonra 5,5 saat çeşitli baharatlarla pişmiş bir tavuk suyu. Ben bulyon kullanılmasını pek tercih etmiyorum. Şarap kullanmayanlar bunu yarım bardaktan biraz az, 1/3 bardak sirkeyle de yapabilirler. O hafif bir mayhoşluk katacak bütün bu yemeğe. Bu şekilde de kullanılabilir. Kim nasıl tercih ederse.
1,5 su bardağı da suyum var. Böyle çok çekici gözükmüyor. Ama yavaş yavaş piştikçe, bütün etin rengi bütün yemeğe geçtikçe daha da güzel olacak. Şimdi buna bir çorba kaşığı da biber salçası ekliyorum. Biraz tuz lazım. Siz ağız tadınıza göre böyle bir çay kaşığı da tuz ekledim ben. Son olarak da bizim bahçemizden olan zahter kekiklerimiz var. Siz herhangi başka kekik de kullanabilirsiniz. Taze kekik olunca daha böyle bir taze tad oluyor. Onları bütün şekilde atıyorum. Geri kalan bir tek başrol oyuncusu incirim var. Serbest kurutulmuş aydın incirleri böyle daha top top oluyorlar. Bunların sadece şu baş kısımlarını kesiyorum. Böyle 15 adet inciri ete ekleyeceğim. Bu incirler piştiklerinde böyle sanki yemeğin içinde soğana benzeyen bir şey varmış gibi olacak. İki tanesini ortadan 2'ye 3'e kesiyorum ki bu çıtırtılar iyice yemeğe de dağılsınlar. Şimdi bu tarifte döküm tencere çok önemli. Niye önemli derseniz bunun kapağını kapatacağız ve fırına yerleştireceğiz. Zaten fırına bütünüyle girebilen çok az tencereden bir tanesi. Ve de hiç açmayıp etrafından da hiç su kaybetmediği için böyle o suyun da yavaş yavaş helmelenerek güzel pişebilecek. Şimdiden rengi güzelleşmeye, suyu da helmelenmeye başladı. Helmelenmek böyle suyunun tatlı tatlı koyulaşması ve bütün o yemeğin tadının içine alması demek. Tencerem tamam, fırınım da hazır. Artık götürebilirim. Yalnız döküm tencerede dikkat etmek lazım. Kulpları biraz sıcak olabiliyor. Fırının en altının üstüne yerleştirip bu şekilde 2 saat 10 dakika pişireceğim.